La gruba biri girmek istiyor.
Al bence.
Alma lan, sıkış tıkışız zaten. Bir kere dinleyin amkot almayın dedim. Siktir git sen de. Hadi.
Ne? Ne biçim konuşuyorsun sen be dağ ayısı?
Ben miyim daha iyisın dot güldürme beni.
Aynen sensin. İnsan gibi konuş benimle. Çıkıyorum zaten.
Hadi bücür yaylan.
Bir durun lan, kimse bir yere gitmiyor.
Ay yeter gerçekten, dot face real yapacağız hadi.
Tamam ben başlayayım. Ben Rüzgar, yirminci yaşındayım, bu ben.
Yani iyisin.
Af broma bak be.
Uy.
İyi.
Ben Arda, yirmi üç yaşındayım, bu ben.
Aa şey iyisin işte.
Yakışıklısın.
Taş görse çatlar, bu nasıl notku surat?
Ben Ada, yirmi yaşındayım, bu ben.
E şey iyidir ya.
Herkes iyisin der, uzatmayacağım.
Ben Esma, on dokuz yaşındayım. Bu ben.
Herkes iyisin der Rüzgar. Hoşlanır.
Ben Damla, on dokuz yaşındayım not. Bu ben.
Pavva ha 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 tipe bak yav.
Kes beyat sen kendini göreyim Habeş maymunu.
Peki yutturacağım sana bu sözleri. Ben Uras, yirmi iki yaşındayım. Bu ben.
Bana diyene bak ya.
Of yeter be kesin. Sizin kavganız bitmez böyle. Bu arada annemler iki hafta yok. Yurt dışına çıkacaklar, dop bize gelin kalın.
Ayaya bana uyar.
Herkes bana da uyar der.
Ee hadi iyi geceler, ben yatar. Dot yarın erken gelin.
Evet biz de yatıyoruz.
İyi geceler size brom.
Sen yatmayacağımı bücürüm.
Yatacağım tabii, seninle mi konuşacağım?
İyi geceler fındıkın kurdu.
İyi geceler dağ ayısı. Lan ne oluyor Emeka? Şu alarm sesini değiştireyim. Kendimi pavyonda hissediyorum. Lan doğru, bugün buluşma vardı. La telefon çalıyor. Ne var lan sabah sabah?
Lan buluşma var göt, hazır mısın, aşağıdayız.
İki dakikaya iniyorum hemen.
Tamam hızlı ol.
Hazırlanır.
İneyim artık, çok beklediler.
Nerede kaldı bu kız ya?
Aha geldi.
Şükür menke.
Ayıp ediyorsun.
Neyse şarkı açın la.
Dur ben mükemmel bir şarkı biliyorum.
Aç bakayım. Lan bu ne? Hüzünlü. Dokta bir şey açın. Dot pavyonda mıyız?
Of bu inanılmaz dart sesi yükselt.
Aha geldik şükür.
Geldiler şükür Mekim.
Akşam ettiler.
Lan sen bu evini niye bu kadar kuytuda almışsın? Gelene kadar içim dışıma çıktı.
Neyse konuşmayın, içeri girin, hava soğuk.
Evet hava soğuk ya.
Sen niye yanımdasın be, kalka da gelecek yanıma.
Yok kalkmayacağım.
Lan onu bunu bırakın, saat iki olmuş, yatalım.
Evet de kim kimle yatacak?
Üç yatak var, haberiniz olsun.
Ben adayla yatarım.
Ben de Esma'yla yatarım.
Ney ben bu da? Ayısıyla mı yatacağım?
Sanki ben sana meraklıyım.
Yeter mi ka, biz yatıyoruz, ister yatın ister otu yatmayın.
Ama bana bak sen dört koltukta yatacaksın.
Var mı başka emrin? Yok öyle bir şey valla, ben yatakta yatacağım. Hatta sen de dot geleceksin.
Yapmıyorsun herhalde, ben seninle yatmam.
Kızım bak şuraya nokta konforlu yatak geç yat işte.
Bana ne, yatmayacağım.
Aramıza yastık koyarız, geç yat artık not gözünü seveyim.
Hmm, peki.
Tamam ben bir suna içip geliyorum.
Aslında o iyi biri. Neyse ben de bir su içeyim.
Selam.
Lan. Aklım oynadı kızım, ne yapıyorsun ya?
Gerçekten aklına. Basından mi aldım?
Ne? Siktir git mi kabela mısın?
Lan ne oluyor?
Ah nai it tire dendot bani.
Bir kez M K.
Hayır olamaz, sevgilisi varmış.
Damla bir dakika.
Bir de aptal gibi tutuldum ona.
Bak Damla yanlış dot anladın sevgilim falan değil dot o velet kim olduğunu dahi bilmiyorum.
Beni ilgilendirmez ben. Burada yatacağım. Hadi iyi geceler.
Ne kadar inatçısın be. Uyudu bilemek. Ben burada yatarım. Ben de geçeyim dot salona. Kimdi acaba o kız? Neyse sabah olsun sorarım Arda'ya. Lan kafam şimdi yerine geldi. Demek ki Damla benden hoşlanıyor. Tamam sakin Uras. Herkes uyandı M K.
Lan oluyor at kafalı. Oh brom uyanmış be. Sesinden uyuyabildik mi? Allah bir çene vermiş, sus biraz.
Lan onu bunu siktir et bak neler oldu neler.
Neler oldu lan anlat hemen.
Olayları anlatır.
Brom bir şey diyeceğim at ama korkma.
Hı buyur.
Rüzgar tek çocuk.
Has sik. Lan o zaman doktor kız kimdi?
Bilmiyorum kardeşim ama bulacağız.
Gece gece sıçacağım altıma M K.
Lan bu ne?
Kimin telefonu bu? Aha Damla'nın telefonu.
Tamam da bu ne dört zil sesi?
Ne bileyim ben M K.
Ee, şey telefonumun sesi geldi de.
Kızım o ne zil sesi, öleceğim.
Aa, şey abim yapmıştır. Gıcık iste.
Aynen aynen abin.
Abim yaptı diyorum. Uras neyini anlamadın?
Oğlum yeter lan kızardı. İyice patlayacak diye not korkuyorum.
Of.
Neyse abisi sen git hadi hadi.
Neyse ben gideyim adanın yanına hadi. Siz de fan firi fin fon.
Arda.
Tamam tamam şaka yaptım.
Ben de gideyim. Lan bir dakika, ben nasıl yatağa geçti?
Ben götürdüm seni.
Aa peki sağ ol.
Damla.
Ee, efendim.
Sen beni kıskandın değil mi?
Aa ben mi seni kıskanacağım, yok öyle bir şey.
Var öyle bir şey var.
Y-
Saçlı bir altmış altı mine gördü.
Of ver şu telefonu.
Tamam vereceğim de not değiştir şu zil sesini.
Sana ne ya, ver dedim.
Boyun yeterse al.
Versene.
Al sana.
Has.
Has.
Bakın sakın yanlış nokta düşünmeyin.
Abi tam da fan firi fin fon zamanında.
Biz bir şey görmedik onu yürüyün.
Pardon Uras.
Kız saçlı bir altmış altı mine.
Al aç artık bence.
Numara arıyor. Alo buyurun.
Hatırladın mı? Beni güzelim.
Kim lan bu lavuk? Kimsin lan da kodumun herifi? Kapattı watch.
Boş ver kim olduğunu. İyi geceler.
Sabah olur.
La ne ara sabah oldu.
Günaydın dağ ayısı.
Günaydın günaydın.
Ee, şey Esma. Aa!
Ee,
Kızım ne bağırıyorsun, manyak mısın?
sen niye öyle sessiz geliyorsun kalbime indi Rüzgar?
Kusura bakma, korkutmak istemedim.
Sorun değil, ne oldu?
Ee, ben sana bir şey dot diyeceğim.
Buyur.
Ee, ben sende ben...
Evet Rüzgar adı söyle artık.
Şey ben sanırım
Evet sen Rüzgar.
rahat uyudun mu diyecektim.
Of, teklif verecek sandım.
Yine teklif edemedim ya.
Evet evet sağ ol.
Dur ben sana yardım edeyim.
Sağ ol.
Oh kahvaltımızı da yaptık artık. Da gidelim sahile.
Aynen, bu arada bir sorun var. Bizim araba biraz dar olabilir.
Sıkıntı yok, yakın zaten.
E hadi gidelim.
Gidelim bakalım.
Bayanlar önden.
Ay. Lan hani bayanlar doktor dendi.
Bak ben biliyordum böyle olacağını.
Yahu bir sus be. Kızım sabahtan beri don't harcar.
Yine senle kaldım. Ya of yeter.
Lan bir sus.
Aha sen de bar. Bana hadi hadi sen de bar.
Bak sus, başıma ağrı don't girdi.
Gençler susun artık.
Pardon abi, susmak no bilmiyor da bu kız.
Siz ikiniz sevgili misiniz?
Hayır abi, o nereden tu çıktı, arkadaşız biz.
Öndekiler durdu gençler, iniyorsunuz herhalde.
Evet evet abi sağ ol. Yürü başımın tatlı belası.
Ben miyim basının belası?
Ya bir sus yürü.
Nereye gitti şimdi bunlar?
Biz ne bilelim maka.
Neyse bekleyelim, gelirler.
Aynen bu arada. O zamana kadar bir şey diyeceğim size.
Buyur aşkım.
Kız saçlı bir altmış altı mine.
Lan bu neden arıyor şimdi? Alo ne var abi?
Lan daha düne dat kadar bokunu temizlediğimin nokta bebesi.
Ya ne var?
Konum gönder geleceğim. Küçük satıcı piçi.
Abi beni bir sal.
At dedim lan.
Of tamam. Ya saldı bu da başıma. Gelecekmiş Rüzgar'ın evine.
Gelsin bir şey olmaz.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
O ses umarım Doka bizimkilerden değildir.
Lan boş konuşma dört bey kim olursa olsun.
Ya bir susun da. Gidip bakalım.
Ha siktir.
Hayır hayır. Rüya olsun lütfen. Rüzgar.
Lan ne duruyorsunuz? Arasanız ambulansı.
Tamam aradım doktor ben.
Ya hayır ya değerini bilemedim.
Of bir susun. Bir şey olmayacak kimseye.
Gelip hastaneye kaldırırlar.
Yoğun bakıma. Niye aldılar oğlum? Kötü bir şey mi?
Aşkım bak. Beni dinle kimseye. Bir şey olmayacak, duydun mu?
Kızlar yeter bağırmayın. Rüzgar ve Ardam şu an iyi ama...
Hayır, Uras'a bir şey oldu biliyordum.
Maalesef Uras Bey'in kurşunu dar fazla derine inmiş, hala yoğun bakımda.
Allah kahretsin.
Maalesef başka bilgi veremem bu arada. Rüzgar Bey ile Arda Bey kendini iyi hissettiğini söyledi. O yüzden birazdan gelecekler.
Lütfen sakin ol.
Hayır! İyi hissetmiyorum.
Yarım saat geçer.
Uras Bey'in kurşunu sorunsuzca çıkartıldı. Doktor yanına gidebilirsiniz.
Allah'ım şükürler olsun. Sağ ol doktor hanım.
Bir şey değil. Bu arada onu fazla yormayın.
Uras, ağrın var mı da bir yerlerin ağrıyor mu?
Yok sağ ol bücür. Kına yakmışsındır şimdi ölecek diye.
Saçmalama. Uras kaç saat ağladım senin için.
Tamam sakin ol ya. Düşünsene lan öldüğümü böyle rüyana falan gireceğim.
Uras saçma sapan konuşma, iyisin şu an. O bana yeter.
Yeter tabii bücür.
Ben çıkayım da. Sen dinlen biraz Uras.
Hayır bekle.
Ne oldu?
Şey Damla.
O brom uyanmış benim ne yapıyorsun aslan kardeşim?
Lan geleceğin zamanı ben senin Arda.
Niye lan ne zaman gelseydim yav?
Neyse ben çıktım.
Siktir et brom çık da yatayım hadi hadi.
Tamam uyuyup uyuyan güzel.
Tövbe yarabbim. Hadi çık lan.
Tamam aslan çok yorma.
Reis uyanmışsın.
Uyandım kral. Uyandım ama müsaade ederseniz bir daha uyuyacağım.
He pardon reis, uyu sen hadi, Allah'a emanet.
Harbiden yatayım bu biraz mek.
Sabah olur ve Uras taburcu olup eve dört geçerler.
Bence biz direkt girek Damla getirir Uras'ı.
E, geçelim istersen.
İstemiyorum.
Peki de ne yapacağız? Ha bu arada abim gelecek birazdan.
Ne ya mi?
Aynen.
O beni çiğ çiğ çiğner.
Çiğnesin çiğnesin. Hala o kızı unutmadım.
Oğlum harbi o kimdi lan?
Ya yeme beni. Hadi sevgilin de.
Ya hayır dedim ya kızım. Neyini anlamadın çözülecek ama o gizem.
Gizem kim la?
Lan o gizem değil hani kaybolan anla işte. Bir de kıskanmıyorum diyor. Kıskanmıyorum ki. Yav bayılacağım şimdi. Not gene ha yürü geçelim.
Peki. La bunlar uyumuş bile.
Ben de yatayım. Ya uykum geldi.
Abinden korkuyorum demiyor da.
Ne yok öyle bir şey lan.
Aynen Uras.
Tamam lan yatmıyorum bekleyeceğim abini.
Lan mal Damla bak kapı açık kalmış. Lan bu lavuk nör kim?
Böbü ben Damla'nın. Tot arkadaşıyım bacım olur kendisi.
O dönüşününden böyle ha.
Neyse zırvalama yatacağım ben.
İyi geceler abim benim.
Senin karnın niye sarılı? Lan?
Vuruldum abi ondan.
Harbi mi mak geç anlat.
Şaka mı?
Ne şakası salak, sen geç anlat brom.
Of ben sizle mi uğraşacağım ya, ben yatırıyorum.
Git zebar. O bir kafa, dinleyin biraz.
Olayları anlatır.
Kötü olmuş brom, geçmiş olsun ne diyeyim?
O saat iki olmuş da ben yatayım artık.
İyi geceler not brom. Ben de şu gerizekalıya bakayım uyumuş mu?
Uyudun mu lan aykırı?
Lan! Ya sen sıkıntılı mısın abi?
Ne yaptım lan?
Elinin körünü yaptın abi.
Aman be senin de mizahın sıfır ha.
Bak beni sal abi. Beni bir sal.
Keyfin bilir not bebe.
Allah'ım bana sabır ver. O aklıma bir şey not takıldı ha. O mutfaktaki kızan kim ya? Hmm, acaba not kameralara mı baksak? Ya da neden takıyorum ki? Neyse yatayım, geç oldu ya.
Sabah olur.
Ay sabah olmuşla. Kalkayım bizimkilere. Bakayım kalkmışlardır zaten saat donk bir olmuş. Ha siktir lan. Lan ne olmuş burada Mek? Kim vuruyor bunları? Hemen orası kaldırayım. Abi ura...
Arkadaşlar biliyorum dört dört beş aydır birlikteyiz ama Doka maalesef annem telefonumu alıyor, engellerse falan ben değilim.
Ne alakı?
Neyse geri gelir zaten. Ben çıkıyorum.
Niye öyle yaptı ki? Şimdi Esma.
Dedi ya annesi. Alacak çok takma. Gelecektir mutlaka, gelmezse de. Da ben getiririm.
Neyse ben çıktım dört bay.
Kırıldı çocuk ya, neyse konuşurum Esma'yla.
Üç saat sonra.
Arkadaşlar acil bakın. Annem telefonu at geri verdi ama da evden sesler geliyor. Annem yatırıyor nek yerde.
Lan bakın Esma yazmış. Ne yazmış la?
Oha annesi yanına. Gitmemiz lazım acil. Ama yerini bilmiyorum.
Ha.